Dünya genelinde ev fiyatları e, çok yükseldi. En yüksek ülkeler hangisi ve Türkiye bunun neresinde?
Dünya genelinde ev sahibi olma oranı aslında dünya literatürüne baktığınızda yüzde elli altı, yani dördüncü sıradayız biz. Yani çok, evet üstlerdeyiz yani konut sahibi olma oranı e, elli altı çok iyi bir rakam.
Üstlerdeyiz. Evet.
Dünyada da en pahalı e, ülkeler Fransa, İngiltere, evet, e, İtalya, yani metrekare bazında e, onlar da euro bazında hesaplanıyor.
Fransa. Hmm.
E, bu ülkeler Monaco, yani daha böyle sosyetik e, kesimin e, yaşadığı yerler. E, Amerika'da da New York e, en pahalı olan, e, yani metrekare bazında en yüksek metrekareye sahip olan yerlerden biri. E, dediğim gibi işte New York, İngiltere, İstanbul çok ucuz onlara göre. Yani tabii onlara göre çok ucuz yani e, eğer ki kıstas yaptığınızda hem e, yaşayış olarak hem de e, metrekare olarak çok ucuz.
Onlara göre ucuz tabii. <laughs> Tabii.